Evet arkadaşlar, yeni videoyla karşınızdayım. Bu video hediyeleri açacağız. Çünkü annem gidecek. Hızlıca açalım onları. Gizemli iyi. Kredi. Praga'da hala kaldım. Nereye? Hiçbir şey el. Bir şey çık. Ve son star hediyesi. Hızlıca açmam gerekiyor. Bunu da açalım. Böyle sabah çok girmiyorum açık.
Ayşe kalksana. Tamam.
Ve mega kutusu açalım. Hızlıca. Hop. Bir taktiği deneyeceğim. Videoda gördüm. Gel.
Tamam.
Unuttum. Kolye kostümü.
Anne çekiyorum.
Aklımda.
Ha koy.
Şu atarım.
Ya da koyma. Koyma koyma.
yüz kredi.
Te şeyde de yerim.
İyi. Hop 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 hop.
Ya tencere mi tava mı neyse onda da yerim işte.
Hızlı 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 hızlı. Pişeyim. Bir şey çıkmadı. Anne dur, bit. Bitmedi. Dur anne, bitiyor. Ve sonlarına gelmiş olmamız gerekiyor. Vampirimo. Aç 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 aç. Hiçbir şey çıkmıyor. Bir kostüm. Dermişim. Dedim. Ne oluyor? Tamam anne. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Görüşürüz. Ekran. Değil mi? Heh.